Merhabalar, benim adım Elif Dilay Ünal, diş eti hastalıkları ve cerrahisi uzmanıyım. Periodontoloji olarak da bilinir. Bugün sizlere diş eti büyümeleri, sebepleri ve tedavilerinden bahsetmek istiyorum. Diş eti büyümesi, diş etinin olması gereken sınırdan kesici yöne doğru veya oklüzal yöne doğru aşağı yönde hareketi demektir. Diş eti büyümelerinin pek çok sebebi vardır. Bunlar enfeksiyona bağlı olabilir veya enfeksiyon dışındaki faktörler sebebiyle olabilir. Enfeksiyona bağlı faktörler olarak nitelendirdiğimiz daha önce hastanın geçirdiği enfeksiyona bağlı diş eti hastalıklarının bir getirisi olarak veya enfeksiyon dışı faktörler dediğimiz genetik, hormonal ya da gecikmiş pasif sürme dediğimiz diş sürme döneminde görülebilen diş eti büyümelerine rastlamaktayız. Diş eti büyümelerinin enfeksiyon ya da enfeksiyon dışında görülmesi. Enfeksiyona bağlı diş eti büyümelerinde zaten ağızda bir enfeksiyon dokusu bulunduğu için diş eti büyümesinin enfeksiyonun derin dokulara yayılması açısından bir riski var. Ama enfeksiyon dışı diş eti büyümelerinde de hastanın ağız bakımını zorlaştırdığı için bu büyüme hatları mikrobiyal dental plağın derin dokulara yayılmasına sebep olabileceğinden diş eti büyümelerinin tedavi edilmesi gerekmektedir. Aynı zamanda diş eti büyümelerinin estetik açıdan da problem yarattığı çok sık görülür. Bu yüzden diş eti büyümelerinin cerrahi veya cerrahisi olarak tedavi edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yine diş eti büyümeleri kötü ağız hijyeninden çok sık etkilenir. Kötü ağız hijyeni olan hastalarda diş etinde başlayan enfeksiyon bakterilerin yarattığı belli bir takım ürünler sebebiyle diş etinde büyümeye sebep olur. Bunun dışında mekanik irritasyonlar, gıda sıkışması, hastanın dişinin pozisyonu önde veya geride olması, bunların hepsi diş etindeki dokuları, diş çevresindeki dokularda büyüme veya enfeksiyona bağlı problemler yaratabilmektedir. Hormonal diş eti büyümelerine de çok sık rastlamaktayız. Bu da hastaların hamilelik döneminde veya ergenlik dönemi dediğimiz puberte döneminde çok sık görmekteyiz. Öncelikle diş eti büyümesinin sebebine inmek gerekir. Her hastada diş eti büyümesinin sebebi farklıdır. Eğer enfeksiyona bağlı bir diş eti hastalığına bağlı bir büyüme ise özellikle önce enfeksiyonun çözülmesi gerekir. Bu da hastanın diş eti hastalığının giderilmesiyle çözülür. Enfeksiyon gerilediğinde diş eti de zaten kendiliğinden küçülecektir. Eğer enfeksiyona bağlı olmayan bir sebepten meydana gelmiş diş eti hastalığıysa, genetikse veya pasif sürmeye bağlı olmuşsa veya da ortodontik tedaviden sonra olmuşsa, hormonal durumlardan dolayı olmuşsa bunların tedavisinde de yine hastanın çok iyi ağız hijyenini sağladıktan sonra gerekirse cerrahi tedaviler önermekteyiz estetik açıdan. Hastanın diş eti enfeksiyonu çözülür. Enfeksiyonun çözülmesi de hastanın ağız bakımıyla çok ilişkilidir. Biz hastalığın ilk etapta enfeksiyona bağlı diş taşı temizliği ve gerekirse kök yüzeyi düzleştirmesi dediğimiz küretaj işlemlerini tamamladıktan sonra hastaya ağız bakımını nasıl yapması gerektiğini çok iyi anlatırız. Hasta ağız bakımını çok iyi yaptığı takdirde hastanın gingivitis dediğimiz bu diş eti iltihabı bir hafta içinde gerilemeye başlar.
Diş eti büyümesinin miktarına bağlı olarak da bu süreç 1 ila 4 hafta arasında neredeyse tamamen küçülmüş olacaktır enfeksiyona bağlıysa. Konuşmanın sonunda hastalarıma tavsiyem, eğer diş eti büyümesi fark ederlerse muhakkak bir diş eti hastalıkları uzmanından görüş almaları gerektiğidir. Çünkü diş eti büyümeleri zararsız gibi görünse de ilerleyen dönemlerde ağız bakımını etkileyip güçleştireceğinden enfeksiyona sebep olabilmektedir. Aynı zamanda diş eti büyümeleri zaten halihazırda estetik problemler yarattığı için bunların çözümü var. O yüzden hastaları diş eti hastalıkları uzmanına bekliyoruz.